Tekrar video çekiyorum. Şu an aşırı sinirliyim. İzliyorsanız izleyin videoyu, izlemiyorsanız çıkın gidin. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Bismillah demiyorum. Çok sinirliyim şu anda. Abi ana... Ya kanka gelen adamlara bak, ben oynamayacağım ya. Helal. Hadi lan bu maçı yenersek. Bir şey değil mi? Bu maçı yenersek. Yemin ediyorum var ya Aslan lütfen düzgün oyna. Uy aldım. Tamam sakin. İyi oynadım orada. Aferin Asilan. Öldür artık, aferin. Bravo bravo bravo. Çok iyi. Bak şu maçı lütfen yenelim Aslan. Hatanı telafi et. Pas pas pas. Konga ben daha ne yapayım? Ver şu topu. Yes be. Hadi lan. Uzaylıları yeniyoruz. Türküz lan biz. Türküz. Uzaylılarla işimiz olmaz bizim. Hadi bakayım. Tamam ben size meh meh hızlıca mehter marşı oluyorum. Bak beyler yemin ediyorum ki Asilan bu maçı kaybedersek seni ortadan ikiye yararım Asilan. Ya abi çok pis rushlıyorlar adamlar. Helal. Yürü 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 yürü. Aslan. Hadi. Yes be! Yes be! Yes be! Adamsınız lan. Hoş, hadi bakayım. Hadi cuppa cuppa. Hemen kuitle kuitle. Sushi hatırına hadi. Oha! Korktum lan, tamam. Ay, kostüm çıktı sizin için. Evet, karşıya gelen adamlar Hüseyin yirmi yedi bin kupa, Ayhsan doksan bin kupa, Ayhsan. Yanında da yüz bin kupa adam prestij var. Ya beyler biz sizin için daha ne yapalım beyler?
Ama bir şey, bu maç yıldız oyuncu olmalıydım. Ben zaten yıldız oyuncuymuşum. Aşırı güzel oynadım. Daha ne yapayım? Ayşkan'ı öldürdük. Hadi bakayım Ayşkan. Azerbaycan'a selam yolluyorum. Hadi. Yatın lan aşağı. Öyle. İşte yüz bin kupalı adamlara eşdeğeriz ha. Nokta. Lan yeter yeter. Niye böyle adamlar atıyor? Tövbe estağfurullah. Çok iyiyim. No. Allah rızası için ileri pas. Let's go. Look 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 look. O gol atamasaydın seni öldürecektim. No. No. Allah'ım yarabbim. Ya Asilan yemin ediyorum var ya bak. Seninle bir daha çekmem ha. Ya beyler. Asilan bu maçı kaybedersek seninle son videom. Çok ciddiyim bu arada. Salak gibi oynuyorsun iki elden beri. Bak önceki videoyu da senin yüzünden şey yaptım. Bak yine öldün. Aşırı ciddiyim son videom bak. Ya çıksan oradan gerizekalı Mortis. Öl Asilan, sen ölmeye devam et. Aynen. Bu arada Asilan o kadar demiş şey demişken bugün Asilan'ın doğum günü. Asilan'a yorumlarda Asilan'ın doğum gününü kutlayın. Üzülmesin çocuk. Ama maçı kazanamazsak Asilan'ı öldüreceğim. Asilan. Sen de son videomdu. Bir maç daha giriyorum ama çok ciddiyim ki son videomdu. Hadi. Yani daha bir şey demek istemiyorum anasını satayım. Geçen eldeki bütün adamları öldürüyorum anasını satayım. Gol atıyorum. Adam orada salak salak ölüyor elli kere. Ya ben, ben daha bir şey demiyorum. Ya, ya hiçbir şey demiyorum. Yazıklar olsun. O kadar emeğe yazıklar olsun. Vallahi billahi yazıklar olsun. Mehmet, bu videoyu izliyorsan yanıma seni alacağım bundan sonra. Ama sen Aslan'dan daha kötü oynadığın için ya sana de çok bir şey yapamayacağım gibi gözüküyor ama seni alacağım. Bak bak adam boşluğa ulti atıyor. Boşluğa ulti atıyor sonra da ölüyor.
Helal olsun Asilan. Aferin. Onunu satayım. Bu gol herkese gelsin. Çok fena attım. Maçı artık buradan da kaybedersek. Aferin lan sana Fenk. Aferin lan. Ya yürü git şuradan. Yes. Hadi bakayım. Yatın aşağı. sekiz yüz kupa oldum. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Şu an çok sinirlerim bozuldu. Aşıların yüzünden. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın. Muah diyorum ve hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.